Bugün sizlerle çok özel bir yolculuğa çıkıyoruz. Erkek hayranımın midesine girip onu içeriden iyileştireceğiz. Bizi birbirinden farklı maceralar bekliyor. Hazırsanız başlayalım. Ay ne güzel de kızarmış yumurta valla. Çok güzel yedik. Ben bayağı bir doydum. Hadi hastaneye geç kalacağız. İlk iş gününden geç kalmayalım.
Geldim geldim. Ben kullanayım.
Bebek Sonic hadi sene, geç kaldık diyorum. Çabuk hadi gel.
Tamam tamam geliyorum. Yanıma erzak olarak yemek aldım. Hastanede acıkırsak yeriz diye.
İyi yapmışsın gerçekten de. Hızlı sür hadi bas.
Oh kafam acıdı ya. Heh, geldik. İnebilirsiniz doktor beycanım.
<laughs> Teşekkür ederiz. Bakalım ilk hastamız gelmiş. İşte hayranım orada oturuyor. Hoş geldin Buğra. Neyin var?
Of Berca, karnım çok ağrıyor. Çok çok ağrıyor.
Karnın mı? Tamam o zaman hemencik seni yukarıya çıkaralım. Günaydın doktor bey.
Ya Berca, bu arada bu kıyafet sana ne kadar yakışmış. Ne kadar tatlı bir doktor olmuşsun sen ya. Resmen gözlerim parladı.
Ya teşekkür ederim. Çok naziksin.
Of karnım.
Hadi gel yukarıya çıkalım.
Karnım ağrıyor.
Aa şuraya da bakın. Burada çok güzel bir yorum var. Kimden gelmiş? Yusuf Ayuv'dan gelmiş. Abla seni çok seviyorum. Lütfen yorum çıkartır mısın? Abla Buğra'yı trolle. Durun durun Buğra bunu görmesin. <laughs>
Aa, kız bebek Sonic popom ne yaptın? Aa!
Aa, pardon ya, ben seni kucaklayayım dedim de sen yürüyebilir misin?
Of hayır, yürüyemem tabii ki de, çok ağrıyor. Berca sen beni kucağına alır mısın?
Tabii ki de. Kız bebek Sonic çekil bakayım, Buğra'yı kucaklayıp yukarıya götürelim. Gel bakalım. Hop. İşte kucağıma aldım. Şöyle yukarıya doğru çıkaralım seni. Ama da kiloluymuşsun. Bakalım karnında ne var? İlk önce röntgen odasına götüreceğiz seni. Kız bebek Sonic kapıyı açar mısın?
Tabii ki de doktor hanım, işte buyurun.
Şimdi Buğra'yı şuraya uzandıralım ve sonrasında bakalım midesinde ne varmış. Hazırsan cihazımızı başlatıyorum. Hop! İşte çekti. Bakalım midende ne varmış. Aa, burada kötü bir şeyler gözüküyor. Mideyi ameliyat etmemiz gerek. Kız bebek Sonic bunu yapabilir miyiz? Baksana kemiği nasıl da büyümüş. Kemikte büyüme var.
Kemikte büyüme mi? Kemikte nasıl büyüme var ne? Hadi giyelim hemen şunun midesine.
Hadi hadi hızlı olmalıyız. Buğra senin uzanman lazım. Ve gözlerini hiç açma, tamam mı? Ben gözlerini aç deyince açarsın.
Tamam tamam, gözlerimi kapatıyorum o zaman. Sayayım mı ondan geriye?
Evet sayabilirsin. Hadi kız bebek Sonic atlayalım biz de şuradan Buğra'nın ağzının içine. Hadi küçül. Hop. Vay canına, şu geldiğimiz yere de bak kız bebek Sonic. Neredeyiz be?
Ağzın içinde işte bu kadar.
<laughs> İyi misin? Dur dur yukarı çıkman gerek. Yukarı yukarı yanlış yönlere gidiyorsun.
Aşk olsun, boynum iniyordu bunun içinde. Beyci abla ne içinde işte biz yapış yapış oldum. Leş gibi de Kokuyor.
Ay, ben de bilmiyorum ki. Sanırım burası salyaları. Sararmış. Şu dişlerin arasında kalan yiyeceklere kalıntıları da bak. Ne kadar pismiş Buğra'nın dişleri. Gel bari hazır buraya girmişken Buğra'ya yardımcı olup dişlerin arasını temizleyelim.
Çürüklere ben dokunmam. Asla o dışarılarındakilerini almam. Ama merak etme, ben hazırlıklı gelmiştim. Al bakalım, bunlar benden sana.
<laughs> Vay, helal be sana. İşte yanımda kime asistan yapacağımı çok iyi biliyorum. Wow, makas da getirmiş, kazma da getirmiş. Gel o zaman dişlerin üstüne atlaya atlaya gidelim. Yüzersek 2 saat karşıya geçemeyiz. Hop, koş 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 koş.
Berca abla, ortadaki sandığı gördün mü? Küçük bir sandık vardı orada. Ben onu alıp geleyim mi?
Olur, ben de o sırada şuradakileri kırayım. Hatta sen burayı kırsan, ben gidip alsam daha iyi olur.
Tamam, bende kazma var zaten.
Vay, hem kendine kazma almış hem de bana kazma almış. Süpersin süper. Öf, ne kadar pis kokuyor burası gerçekten de. Bekle hemen geliyorum. Bakalım bunlar ne be? Ağzında yediği şeyler kalmış. Şunları da hazır gelmişken temizleyeyim. İlk önce bir şu sandığın içine bakalım. Çok merak ettim. Aa, jetpack. Bak, sanırım yukarıdaki kalıntıları temizleyebilmemiz için var bu da. Tamam o zaman ben yukarıdakileri temizliyorum. Sen de çürükleri yap.
Tamam, çürükleri tamir ediyorum. Şöyle yok. Ya bu kazma çok yavaş kırıyor ya. Dur bir dakika, bende bir tane daha vardı. O daha da güçlüydü. Hemen onu vereyim sana da.
Olur ya, bu birazcık yavaş kırıyor.
İşte kılıçta kazma attı.
Nereye attın? Nerede? Göremedim.
Burada burada. Bak buna daha rahat kıyarsın.
Tamam, şöyle gidelim bakalım. Bir de şimdi kırayım. Kız büyük Sonic hemen hemen aynı bu. Baksana yine aynı hızda kırıyor gibi. Bir de bu yukarıdaki kalıntıları temizlemek ne kadar zormuş. Bak 2 saat kırılmıyor. Neymiş olabilir ki? Gerçekten çok pismiş buralar.
Sen merak etme. Ben şimdi hemen hallediyorum. Bebek Sonic gücümü kullanacağım. Bekle ve beni izle.
Tamam, bu diş bende, kalanları sen yap.
Tamam değil. <laughs> Kuş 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 kuş.
<laughs> Dombili ya. Hadi o zaman şu yukarıdakileri temizleyelim biz de.
İşte oldu. Hepsini bitirdim.
Ne? Nasıl yani? Oho! Gözlerime inanamıyorum. Nasıl 2 saniyede bütün çürükleri ve kalıntıları temizlemiş olabilirsin ki?
<laughs> Ben demiştim. İşte kız bebek Sonic gücü. Dur dur, sen yoruma Berca abla. Şimdi diğerlerini de temizliyorum. Beni izle.
Tamam, izliyorum. Bakalım nasıl temizliyorsun. Gerçekten merak ettim. <laughs> Dur seni iteyim de daha hızlı git. <laughs> Dur seni ittireyim şöyle.
Ya benimle dalga geçmesene. Bana versen o jetpack'i, ben şimdi havaya uçup nasıl temizleyeceğim onları.
Tamam, al bakalım, şöyle çıkarayım ben bunu. Hemen biliyorsun sağ tıklayıp takıyorsun.
Bilmez miyim? Şimdi bununla uçacağım. Oo, anam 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 anam. Anam bir dakika yapıyorum. <laughs>
<laughs> Kız bebek Sonic alemsin ya. Dur bakayım ben de şu dişte bir şey var mı ona bakayım bari. Tamam, burası tertemiz. Arkadaşlar şu kız bebek Sonic oradaki kalıntıları temizlerken sizler de lütfen like atıp abone olur musunuz?
Tamamdır, gidebiliriz.
Ne? Nasıl yani? Aa, 2 saniyede temizledin. Vallahi helal olsun sana bücü.
<laughs> Bücür mü? Bücür güzel bir şey demek herhalde değil mi?
Evet evet, çok güzel bir şey. Şuradan hop çıkalım şöyle yukarı doğru. Gel bakalım buradan devam edeceğiz de. Burası nereye gidiyor? Boğaza gidiyor. Aa, baksana küçük dili. Küçük dili de bayağı büyükmüş bu arada. Burada ne var? Ha, botla gideceğiz. Gel gel hadi arka arkaya mı atlayalım, yan yana mı gidelim?
Akakay akakay, hadi gel yarışalım. Geliyorum geliyorum. Bekle beni. Ya beni beklesene. Ya beni bekle beni.
<laughs> Hadi gel gel, koş koş koş. Daha hızlı sür kız bebek Sonic, daha hızlı. Hop iniyorum, gidiyoruz gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Hiç bilmiyorum, önümü de göremiyorum. Hayır, olamaz. Oh, çok korktum. Bir an yere çakılacağım diye çok korktum. İyi, burada da su varmış.
Allah. Tamam. <laughs> Uça uça geldim. Çok iyi bir şey bu. Ana. Aa, tüpü bitiyor. Hayır.
Bitirdim bütün tüpü değil mi? Allah seni kahretmesin kız bebek Sonic. Gel hadi beni takip et. Oo, şunlara bak. Vay, sushi yemiş Buğra. Baksana sushiler burada bütün bir şekilde duruyor. Çiğnemeden yutmuş bir de.
Ay ben de yesem ya şunlardan birazcık canım çekti ya. Şu buttanı şişem ne olur.
<laughs> Aç ya, doymuyor doymuyor, hiçbir zaman doymuyor. Hop şöyle karşıya geçelim. Hadi gidiyoruz, çabuk çabuk gel. Şu Buğra'nın midesindeki sorunları çözelim. Hı? Bu ne be? Koyunlar var burada. Bu koyunlar ne işe yarıyor? Aa, baksana şuna, sana benziyor küçücük.
Sen çok mu komiksin? Benimle dalga geçme ha. Sinirleniyorum ama. Ayrıca sana benziyor.
<laughs> Gel gel. Koyunlar yerlerinden kaçmış. Şu koyunları yerlerine yerleştirelim. Belki de Buğra'nın midesini ağrıtan bu koyunlardır. Hadi gel bakalım, koyalım hepsini.
Tamam geliyorum ama bir dakika. Burası yeşil, bu koyunlar pembe.
Aa, doğru diyorsun. Gel bunları karşıya koyacağız. Yanlış yere koymuşuz. Helal be sana valla. Bazen beyni çalışıyor.
Bazen değil aslında hep çalışıyor da sen fark etmiyorsun.
<laughs> Hadi gel şunları şöyle üst üste bindirelim. Yeşil kaldı, yeşil. Pembeleri koyduk. Bir tane pembe vardı sanırım. Şu pembeyi de koyalım. Hop, ben alacaktım onu ya. Dur şurada bir tane daha pembe var. Şunu da alayım şöyle. Bu niye gelmiyor ya?
Ya yapmasana, o benim, ben koyun değilim ben. Allah Allah.
<laughs> Hadi gel bak, bir tane daha koyun var. Şöyle bir tanesini daha koyduk. Heh, bir de şurada kalmış. Başka var mı? Tamam, bitti. Bu buraya sığacak mı? <laughs> Şuraya bakın. <laughs> Kız büyüksün. Sığmadı ki bu buraya ya. Ne yapsak, pembenin arasına mı koysak?
Yok yok, oldu işte, ne güzel oldu anneanne. Karşına öyle. Hadi gel yürü gidelim.
Tamam, sen öyle diyorsan öyledir. Tüpü bitti diyorsun, bitmemiş. Ver bakayım bana onu. Ver bakayım.
Yo vermem çünkü çok az kaldı ve ben bitireceğim.
Aa, go-kart arabaları. Ben pembe benim.
Pembe, mavi benim o zaman. Hadi yarışalım.
Bastım gaza, bastım gaza. Kız büyük hızlı gideyim. Slime'lar var, çarpmamam lazım. Çarparsam dururum ve yönüm değişir. Hop şöyle yanlarından geçelim bakın. <laughs> Yine ben öndeyim. Kız bebek Sonic gelemiyor, yetişemiyor.
Evet, aa, ne oldu? Pışık böyle de gelsin işte. Oo, nasıl da gidiyorum. Hayır, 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 olamaz. Hayır, olamaz. Beni bekler misin? Hey, Berca abla bakar mısın?
Maalesef canım bakamam çünkü şu anda gidiyorum ve seni geçtim. Bakalım kız bebek Sonic mi kazanacak, ben mi kazanacağım? Tabii ki de ben kazanacağım. Şuradan şöyle geçtim. Oho, iyi geçtim. Burada nerede yol? Eyvah, çarptım. Ha, tamam. Kız bebek Sonic'e de bakayım şöyle. <laughs> Arkamda geliyor. Yetişemiyor bana. Şimdi şöyle tekrar bakıyorum. Hop, önüme de bakmam lazım. <laughs> Ben kazandım. Yaşasın yaşasın. Şurayı da şöyle kapatayım da gelemesin. Hop koş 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 koş. Kapat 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 şurayı da. <laughs> Hemen kaldı. Şuraları şöyle komple kapatacağım. <laughs> Gelemedi vallahi gelemedi.
Kötü kız seni.
<laughs> Tamam bir şey yapmadım ya. <gasps> Şuraya bak. Buğra'nın kalbine geldik. Ve kalbi ne kadar da büyümüş. <gasps> Buradaki kanlar durmuş. Kanları tekrardan akıtmamız gerek. Yoksa kalbi yavaşlayacak ve duracak. Bak, kalp büyümesi var.
Abo, yazık olmuş. Nasıl yapacağız? Benim hiçbir fikrim yok buna.
Benim var tabii ki de. Bekle şimdi. İzle ve gör. Şimdi yapıyorum. Hazır mısın? Bak.
Onu ne yaptın lan sen öyle?
<laughs> Sihirli ellerimle yapıyorum. Bana jetpack verir misin? Oo, yemek de vermişsin. Kralsın vallahi. Yiyeyim şunu. Oh, mis gibiymiş vallahi. Tadı da çok güzelmiş. Haydi bunun tüpü bitiyordu. Seni yalancı kız bebek Sonic. Gel gel, sen şimdi bitti.
Ay tamam. Şey ben sadece uçmak için öyle demiştim. Çok beğenmiştim de.
Daha yarısındaymış, bitiyor dedi bana yalancı ya. Durun şimdi hemencik bitmeden Buğra'nın kalbindeki bütün kan yollarını açmamız, bütün damarların yollarını açmamız lazım ki kan akışını sağlayalım. Oo, işte oluyor. Hop şöyle aşağı inelim. Tamamdır. Başka var mı görüyor musun? Hah, arka taraflarda var. Gidelim arka tarafları da açalım. Şuraları da açtık mı? Oo, işte oldu. Başka var mı kız bebek Sonic? Bir bak bakayım şöyle aşağıdan. Senin gözlerin güzel görüyor.
Valla bakıyorum ama dikkat et Berca abla ölüyordu.
Vallahi ölüyordum, bir kalbim kaldı.
Bakıyorum ama görünürde başka yok gibi. Şöyle bir son kez kontrol edelim dikkatli bir şekilde. Arkadaşlar bu arada sizler de görürseniz mutlaka yorumlara yazın, olur mu? Tamam, bitti. İşte oldu. Kalbi birazdan daha da iyi atmaya başlar ve sonrasında daha da iyi çalışır. Hadi şimdi burayı da bırakacağız. İlerleyeceğiz de buranın çıkışı nereden be? Görüyor musun? Çıkış var mı?
Seni buradan tırmanacağız ve yukarıdan çıkacağız.
Yukarıdan mı? Nasıl yani? Dur bakayım, yukarıda çıkış var mı? Aha evet, doğru söylüyorsun. Buradan çıkış var. Gel gel. Şöyle tekrardan aşağı ineyim. Neredesin kız bebek Sonic? Ne? Ha, buradasın. Gel gel. Beni takip et. Şimdi şuradan çıkalım. İlk önce buradan çıkıyoruz. Buradan geliyorsun.
Ya Berca abla sen ama hile yapıyorsun jetpack'le.
Ne var ki? Jetpack'i çıkararak da yaparım. Allah Allah. Sanki... <gasps> Ay düşeceğim. Dur dur. Vurma sakın. Ölecektim bak ya. Çok az canım var. <gasps> Yanlış yola gelmişiz. Aşağı in kız bebek Sonic. Geri dön. Farklı yoldan gitmemiz gerekiyormuş.
Yahu beni o kadar getirdin buna ya. Nasıl çıkış yok? Nereden çıkacağız ki?
Bak şimdi şurada bir çıkış varsa. Ya aman ben hiç uğraşamam buna. Ben gidiyorum. Sen de gelirsin.
Hey! Beni sakın burada bırakayım deme. Ya Berca abla inanmıyorum sana. Ben nasıl çıkacağım buradan? Aşk olsun ya.
<laughs> Çıkarsın ha. Hayır hayır, blokları sakın üst üste dizeyim deme. <laughs> Yoksa Buğra'nın <laughs> kalbine zarar verirsin.
Ya ben nasıl çıkacağım acaba? Jetpack gönder bari.
Tamam tamam, al jetpack'i veriyorum sana. Al bakalım, işte attım.
<laughs> Oh be, bir an burada kalınca çok korktum. Geldim. Selamı ola. Düşeceğim, düşeceğim.
<laughs> Ya kız büyüksün. Dur dur dur. Vurma vurma canım çok az. Vallahi çok az. Hı? Burası neresi be? Bir dakika, kalpten sonra ne gelir?
Ne gelir? Ne? Karaciğer mi?
Hayır ya, karaciğer değil burası. Farklı bir şey. Aa! Böcek sürüsü. Kaç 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 kaç. Olamaz olamaz olamaz. Eyvah, geldiler geldiler. Aha canım fullenmiş. Yaşasın, canım dolmuş. Şimdi onlara saldırabiliriz. Nerede? Bir tane şurada bir tane küçük bir şey saldırıyor bana. Bu ne be? Hamam böceği midir, örümcek midir? Öldüremiyorum ki, çok da vuruyorlar. Kaç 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 kaç. Burada da varmış. Aa, oo, elma da var. Şu elmadan bir yiyeyim. Dur bekle bekle, ben şimdi sana göstereceğim. Şu canımı bir doldurayım da. Heh, gel bakalım seni örümcek. Ay bu ne? Bir sürü varlar. Hı, gelin buraya gelin buraya gelin buraya. Vuramıyorum ki, küçücükler. Baksanıza arkadaşlar. Ben bunları nasıl öldüreyim? Oo, <laughs> oo, bakın bakın nasıl öldürüyorum ama tamam tamam yapabilirmişim. Bak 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 kız bebek Sonic, beni izle. Ne yapıyorsun sen?
Geziniyorum, burayı inceliyorum. Arkamdan da geliyor Allah! Yardım edin!
<laughs> Şuna bakın. Bir sürüler ya. Ölmüyor ki. Biri ölse diğeri geliyor. Ha, gelin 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 gelin. Tamam, beni buraya sıkıştırmışken hepiniz. Oh be, hepsinden kurtuldum. Şimdi şu elmamı yiyeyim. Evet. Geldim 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 geldim. <laughs> Şunun kaçışa bak, kaçışa bak. Ay, önünde önünde kız bebek Sonic.
Nerede, nerede?
Ana benim jetpack'im. <laughs> Hadi sen de hepsini sen öldün.
Görüyorsunuz değil mi satışçıyı? Beni sattı. Bakayım başka bir yerde kaldı mı? Tamam öldürdüm, inebilirsin. Başka yok gibi. Vay be, baya baya kirlenmiş vücudu Buğra'nın. Demek ağrıları da bu yüzdenmiş. Burada ne var? Aa, burada da örümcek var. Ha, al sana. Oo, tek attım. Vay be, çok havalıydı. Sana da tek atayım mı?
Hayır! Sakın öleyim canım da az.
<laughs> Kılıcına bir bakabilir miyim? Eline alır mısın? Oo, kendinden büyük. <laughs> Kendinden büyük kılıcı var kız büyük senin. Hadi gel ilerleyelim de. Nereden çıkacağız? Bir fikrin var mı? Çünkü ben çıkışı bulamıyorum. Burası ne ya? Burası beyin olabilir mi? Aa evet, burası beyin gibi, baksana. Aynen beyin kesin burası. Dur o zaman şöyle Buğra'nın beynine birazcık şöyle gıdık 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 yapalım. Beyninden gıdıklayalım onu. <laughs> Gıdıklıyorum onu, gıdıklıyorum onu. Sen de gıdıkla.
Of mideme ne oluyor? Ay. <laughs> Çok gıdıklanıyorum. <laughs> Ay midem çok kaşınıyor ya. <laughs> Doktor. <laughs> Doktor yok mu ya? <laughs> Midem. <laughs> Doktor lütfen doktor yok mu? Ay kızlar midem çok kaşınıyor, yardım edin doktor. Ay.
Ay.
Ay ne oluyor bana?
Ne oluyor be buna? <laughs> Kanki şuna baksana. Ay dans ediyor ya.
Ay midem çok kaşınıyor, gıdıklanıyorum. Ay. <laughs> Ay yapmasanız da siz mi yapıyorsunuz? Ay.
Ay ne diyor ya?
<laughs>
Bu neyden bahsediyor kanki şuna bak. <laughs> Seni komik şapşal.
Doktor yardım et. <laughs> Midem. Ay çok gıdıklanıyorum, öleceğim şimdi.
Hı. Çabuk. Dur bakalım yukarı çık çabuk. Ne yapıyorsun burada? Doktorun yanına git.
Of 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 of. Çok kötüyüm, çok gıdıklanıyorum ben. Yardım edin, yok mu kimse? <laughs>
Şuna baksana yukarıda nasıl oradan oraya fırlıyor kanka. <laughs> Hiç güleceğim yoktu valla. Şapşal Ayko. <laughs> Naşta gıdıkladık ama. Hadi gidelim buradan da.
Evet bayağı gıdıkladık, yeter bu ona. Şimdi bir gidelim bakalım. Nereden gideceğiz ama anlamadım ben ya. Çıkış yolunu biliyor musun sen?
Buldum. Buradan buradan. Bak burada kapı var. Berca abla bak. Burada.
Nerede ya? Ben hiçbir şey görmüyorum. Sen oradaki kapıyı nasıl gördün?
Demin uçuyordum ya. Uçarken görüverdim işte. Allah Allah. Sen de ne kadar çok şey şey. Bak beni de ettiydin Berca abla ama he.
Eyvah, aşağıda düştük. Dur bakalım şöyle şuraya bir tane blok koyarsak bence hiçbir zarar gelmez. Evet gel bakalım şöyle. Ay çıkamadım bir türlü. Şöyle çıkıp gidelim. Burası ne be? Aa, şuna bak. Ne kadar büyük bir yer burası. Sence burası ne?
Bence bu yaşı midenin aşırı... Aa, yandım. Oh, abo, abo yanıyorum.
<laughs> <laughs> Gel kız bebek Sonic. Gel şuradaki kalan yiyecekleri aside atalım da şu mideyi temizleyelim o zaman. Karnı ağrıyordu ya, belki de bu yiyeceklerden birisi onun karnını ağrıtıyordur. O yüzden hemen şunları şöyle toplayalım ve aside atalım. Ne de olsa asite zaten eriyip gidecekler bunlar.
Dur, bana versene tavukları ben yiyeyim.
Buğra'nın yediği pis tavukları bir de sen mi yiyeceksin? Iy.
Ne olmuş ki ne, karnım acıktı. O kadar yol sarf ettik sonuçta. O kadar örümcek öldürdük.
Pisliksin ya, inanmıyorum sana. Gerçekten Buğra'nın pis yediği pis yiyecekleri yemek istiyor. Neyse kız bebek Sonic, sana diyecek bir şeyim yok. Sen bana yardım et de yeter. Galiba Buğra'nın midesinde delik açtım yanlışlıkla. Şurayı bir kapatalım. Heh, tamam. Valla löpür löpür götürdü bütün tavukları. Şu tavukları da kız bebek Sonic'e bırakayım. Havuçlu keki alalım ve de şuradaki pastayı alalım. Hop, bunu aldık. Bunu da aldık. Bu yiyecekleri de atıyoruz. Ve mide tertemiz oluyor. İşte oldu. Nasıl oldu?
Oo, oh my god, bayağı iyi oldu. Tertemiz yapıverdik.
Vallahi tertemiz yaptık. Hadi gel şimdi yukarıya çıkalım bakalım. Sanırım bu sefer de buradan gideceğiz. Hop, koş bakalım, beni takip et. Oo, <gasps> böbrekleri. Ay, Buğra'nın böbreklerine ne olmuş? <gasps> Baksana, hep mikroplar sarmış böbreklerini. Nasıl temizleyeceğiz?
Ben de o iş, jetpack bende. Hemen temizliyorum.
Tamamdır, sen oraları yap. Ben de şu altları yapayım o zaman. Eyvah, size düştüm. İnşallah beni de zehirlemez ya. Şöyle hemen hepsini temizleyelim. Oh, vallahi mükemmel oldu. Bütün mikropları temizle kız bebek Sonic. Bir tane bile mikrop bırakma. Yoksa gerçekten Buğra asla iyileşmez. Hepsini hepsini.
Tamam değil, hepsini yapıyorum bak işte. Bütün hepsini neredeyse yaptım, bitti bile.
Helal be sana, helal olsun. Ben de şuradakileri temizleyeyim. Mükemmel oluyor. Bak, burası da bitti sayılır. Oo, vallahi her taraf mükemmel gözükecek. Şu tavandakileri yapar mısın? Ben zaten aşağıdakileri hallediyorum. Yukarıdakiler sende demiştim.
Tamam değil, hemen yapıyorum hepsini, sorun yok. Hepsini yapacağız. Ve buradan sonra da inşallah çıkarız, karnım acıktı.
Oo, ne karnım acıktı. Daha yeni yemek yedin zaten iki adım önce.
Olsun, ben yine de acıktım. Acıkamaz mıyım hem? Yani bendeki de Allah Allah. Sonuçta o kadar kalori sarf ediyoruz, yol geliyoruz.
Tamam tamam, sus, ben sana bir sürü şey yedireceğim. Eve gidelim, sana tavuk yapacağım, et yapacağım. Bir sürü bir sürü yedireceğim, merak etme.
Yaşasın! Woohoo! Yaşasın! Pizza da söyler miyiz?
Söyleriz söyleriz, sorun değil. Şuradakileri de temizleyelim. Bitti mi, sen yaptın diğer tarafları?
Evet. Oh, bunda da değilmişim.
Ya pislik misin sen ya? Abartıyorsun ama ha. Mikropları yeme. Sonra senin miden de böyle olur. Leş gibi kokar, pis olur. Sonra bak gördüğün gibi bir sürü böyle mikroplar yapışır böbreklerine. Sakın bunları yeme. Şunları da toplayalım ve hadi artık çıkıp gidelim. Havasız kalmaya başladım burada. Zaten Buğra da birazdan uyanır. Hadi koş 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 gidelim bakalım. Bunları da hepsini aldık. Çıkışımız nerede acaba? Şu yaprakların arasında olabilir mi? Değil. Kız bebek Sonic nereden çıkacağız? Yine bir fikrin var mı?
Berca ile Buğra abimin poposundan çıkamayacağımıza göre ağzından çıkacağız.
Evet doğru diyorsun. Ben zaten hayatta dışkı yerine hiç girmem. Iy, idrar kesesi ne kadar da pistir. Ay ay buraya atlamayacaktık ya. Ay pardon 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 pardon. Ben hiç oraya girmem bile. Bir sürü bok falan vardır. İğrenç yani.
Tamam şuş şuş yeni yemek yedim. Anam.
Ya pislik misin ya? İğrençsin. Gidiyorum ben, çıkıyorum artık. Hadi gel ağızdan tekrardan çıkalım. Hadi koşun arkadaşlar. Şimdi Buğra'nın ağzından çaktırmadan çıkmamız lazım.
Önden ben önden. İlk ben çıkacağım.
Tamam ilk sen çık. Buğra'yı oyalı o zaman, ben de arkandan çıkayım. Sen zaten küçüksün, anlamaz.
Tamamdır. Hadi gidelim o zaman.
<coughs>
Eyvah! Buğra'nın beni görmemesi lazım. Ağzından çıktım valla.
O neydi öyle ya? Sanki midemde bir şey vardı benim.
İyi misin Buğra abi? Bir ağzını aç bakayım ben sana.
Heh, kız bebek Sonic oyalıyor.
Aa.
Hop şuradan şöyle gidersem beni burada görmez herhalde. Hah Buğra nasılsın? İyi misin?
Ya gerçekten turp gibi midemin ağrısı falan geçti. Demin bir kaşınma kriz tuttu. Bir güldüm kendi kendime ama şu an çok iyiyim gerçekten.
<laughs> Ne güzel. Oh be, iyileşmene sevindim. Mideni bayağı bir temizledik. Çok kirliydi bu arada. Yediğine içtiğine dikkat et bence.
Teşekkür ederim. Tavsiyelerinize uyacağım artık doktor hanım. Bir tane de öpücük alayım şöyle. Muah, teşekkür ederim.
Ay! Ne oluyor ya?
Benden daha senin öpücük ya.
Kız büyüksün. Keşke senden alsaydı benden almasaydı. <laughs> Gördün ama değil mi? İyi yakalanmadık ya. Böyle muayene ettiğimizi görseydi acaba tepkisi ne olurdu? <laughs> Hadi gel çıkalım biz de bakalım diğer hastalarımızı muayene edelim. Kim var? Aa kızlar. Hey kızlar, geliyorum hemen, bekleyin beni. Canım arkadaşlarım, şimdi gidip kızların bakalım neleri varmış. Kızları iyileştirelim. Sizler de lütfen yanda çıkan videoları tıklamayı, izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız da lütfen like atıp abone olun. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hoş geldiniz kızlar.